Merhabalar. Dün Manavgat Belediyesi önceki dönem Belediye Başkanı Sayın Şükrü Sözen'in sosyal medya hesabında kamuoyuna saygıyla diye bir paylaşımını gördük. Ben şahsım adına söylüyorum. 20 yıllık Manavgat siyasetine damgasını vuran bir ismin sosyal medyadan kendisini savunması Manavgat siyasetine hiçbir şekilde yakışmadı. Ayrıntılara geçmeden önce hangi koşullarda olursa olsun, hangi sıfatlarda olursa olsun bir insanın ailesi üzerinden eleştirilmesi ve bunların sosyal medyada konu edilerek itibarsızlaştırmasına insan olarak karşıyım. Bunu tüm dinlerdeki anlatımlarda da görürüz. Hani çok iyi bildiğiniz bir örnek vardır. Kafir ilan edilip de taşlanma suçu verilen ya da çarmıha gerilen İsa ne der orada? Der ki, içinizdeki en günahsızınız kimse bana taşı o atsın der. Değerli izleyicilerim, bu paylaşımları yapan arkadaşlarımız çoğunu takip etme imkanımız yok. Ama burada Sayın Şükrü Sözen'in açıklamalarına itibar etmek durumundayız. Bu itibar suikastı yapmaya çalışan arkadaşlarımız acaba günahsız insanlar mı? Ya da Sözen tarafından mağduriyete uğramış, hakları gasp edilmiş bir durumdalar mı? Bunları elbette ki biz bilemeyiz. Ama Sayın Sözen açıklamasında ne diyor? Diyor ki bu 3-4 kişi diyor, elimizde, hiç ellerinde hiçbir bilgi, kanıt, belge olmadan atalarımı ve ailemi hedef alacak paylaşımlar yapıyorlar. Ben bunlarla yargı önünde hesaplaşacağım diyor. Açık ve net söylüyor bunu. Bu paylaşımları, bu suikast itibarını yapan arkadaşlarımız bu paylaşımları yaparken ellerinde, burada defalarca dile getirdim. Her kim olursa olsun değerli izleyicilerim, her kim olursa olsun elinizde belge var ise mağduriyeti ya da herhangi bir haksızlığa uğradıysanız ya Adli makamlar orada. Hepsi Cumhuriyet Başsavcılığına vereceğiniz bir dilekçe ile hakkında şikayetçi olabilirsiniz. Ama bir insanın ölmüş dedesinden annesine, eşine ve çocuklarına varacak şekilde hakaret ederek o aileyi komple itibarsızlaştırmak insan haklarına bile aykırı. Ayıptır değerli izleyicilerim. Hepimizin yaşamımız içerisinde anlaşamadığımız insanlar var. Ama hayat bu diyoruz. Düşmanımız bile vefat ettikten sonra husumetimiz olsa bile ardından rahmet okuyan bir toplumun çocuklarıyız biz. Niye? İslam dini ve inancı bize der ki ölünün arkasından konuşulmaz. Biz ne zaman bu hallere düştük? Biz ne zaman değiştik? Değerli izleyicilerim, Şükrü Sözen'in yapmış olduğu paylaşımlarda beni en çok üzen ve dikkatimi çeken atalarıma kelimesini büyük harflerle yapıp insanların gözüne sokmasıydı. Haksız mı? Manavgat'ın kuruluşunun önemli bir ailesi olan Sözen ailesinin tarihten bugüne gelene kadar Manavgat'a sunmuş oldukları katkılar göz ardı edilebilir mi? Değerli izleyicilerim. Bakın, isterseniz sizi buradan biraz tarihin sayfalarına götüreyim. Hani şimdi aklımıza geleni sosyal medyada çok kolaylıkla yazıyoruz ya, o kahramanlığı yapıyoruz ya. Bundan hepimiz dönem dönem nasibimizi alıyoruz. Ama bilgi sahibi olmadan, fikir sahibi olmadan, tekrar ediyorum, bir ailenin itibarıyla oynamak her kim olursa olsun ayıptır, terbiyesizliktir değerli izleyicilerim. Şöyle tarihin sayfalarına bir gidelim. Bakın, Kurtuluş Savaşı yıllarda ta Sivas Kongresi'nde Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkıp da ilk Sivas Kongresi'ni yaptığında ülke genelinde ülkeyi kurtarmak için müdafaa hukuk cemiyetleri kuruldu. Hepiniz bunları bilirsiniz.
İşte o hakaret edilen Şükrü Sözen'in dediği, atalarım dediği dedesi Mehmet Şükrü Sözen ta o yıllarda Manavgat'ta Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin kurucu başkanı ve kurucusuydu. Yani milli mücadeleye destek veren bir aile köküne sahip bir insanın ailesi üzerinden tarih bilinci yok edilerek hakaretlere uğranması bugün aynı Mustafa Kemal ve İsmet İnönü'yü eleştirmekle eşdeğerlidir. Hani Manavgat'ta yaşayan birçok insanımız ne der? Der ki ya Manavgat'ta ne olacak? Antalya'nın bir kurtuluş tarihi bile yok. İtalyanlara işgal döneminde hiçbir direnç göstermeden memleketi, şehri teslim edip gittiler der. Ama kazın ayağı öyle değil. Bakın bahsettiğimiz tarihler 1919-1920'li yıllar. Daha gencecik bir insan iken Mehmet Şükrü Sözen, yani şu an Şükrü Sözen'in dedesi, burada kurulan o Müdafaa-i Milli Cemiyeti'nin hem kurucu başkanı hem etrafına topladığı Kuvayi Milliyecilerle savunmasını, gardını almış bir insan. Bunu biz söylemiyoruz. Tarihi kaynaklarda araştırmalarımız bize bu sonucu getiriyor. Keşke imkanlarımız olsa da gitsek de genel kurmaya ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinin arşivlerine girebilme şansımız olsa, imkanımız olsa bunları sizlere çok daha geniş bir şekilde anlatabilsek değerli izleyicilerim. Daha sonra ne oluyor? Müdafaa Hukuk Cemiyetleri 1900 kaç yılında buraya almıştım değerli izleyicilerim şeyi. Halk Fırkası Başkan Vekili sıfatıyla İsmet Paşa'nın bir genelgesiyle ülkedeki tüm müdafaa hukuk cemiyetleri Halk Fırkası adını alarak dönüşüme uğratılıyor. Ve Cumhuriyet Halk Partisi, yani o günkü adıyla Halk Fırkası, sonra işte 9 Eylül 1923 Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurulmasıyla birlikte ne oluyor? Manavgat'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin hem başkanı, Manavgat ilçe başkanı hem de belediye başkanı olarak karşımıza çıkıyor. Şükrü Sözen'in dedesi.
Ve öyle çalışmalar yapıyor ki, öyle çalışmalar yapıyor ki, bakın yani sadece konuşulur piyasada. Ya biraz orta yaşın üstündekiler, biraz tarihi merak edenler ya da bu ilçenin tarihine biraz gönül vermiş insanlar bu araştırmayı yaptıkları zaman çok rahatlıkla görebilirler. Mesela Demokratik Parti'nin buradan rahmetle bir kez daha analım. Siyasi düşüncelerinden dolayı hiç kimsenin asılmasını tasvip etmeyiz. Yani rahmetli Adnan Menderes Cumhuriyet Halk Partisi saflarında yetişmiş, sivrilmiş Aydın milletvekili olarak genç pırıl pırıl bir siyasetçidir. Manavgat'a da çok fazla gelmiştir. Hatta Manavgat'a parti müfettişi olarak geldiğinde burada, tamam mı? Manavgat ilçe yapılanmasının çalışmalarını incelemiş ve Manavgat'a partiye sundukları katkıdan dolayı belediye başkanı ve CHP başkanı olan Sayın Mehmet Şükrü Sözen'e teşekkürlerini ileterek yazdığı raporlarda da genel merkeze bilgilendirmeler yapmıştır. Bahsettiğimiz tarih kaçlı yıllar? 1935'li yıllar değerli izleyicilerim. Yani 60 yıldır Manavgat'ın siyasetinde söz sahibi olan bir ailenin bir ferdine, ki o ferdi de dededen, babadan ve en son kendisi olmak üzere belediye başkanlığı yapmış bir ismin ailesi üzerinden rencide edilmesi Manavgat halkının kabul edeceği bir şey değil. Şimdi birçoğunuz burada benim Şükrü Sözen'i savunduğum ya da kayırdığım anlamı lütfen çıkarmasın. Bakın ben defalarca açıklıkla ve netlikle söylüyorum. Şükrü Sözen Manavgat Belediye Başkanlığı yaptığı dönemlerde en çok eleştiren isimlerden biri benim. Yaptığı icraatlar, yapamadığı icraatlar. Ama hiçbir zaman onun hakkı olan, geldiği kökleri unutan ve atalarına tek bir laf söyleyemedim, söylemem de, saygıyla da önlerinde eğilirim. Gerek rahmetli dedesi Mehmet Şükrü Sözen, gerek de babası rahmetli İbrahim Sırrı Sözen ki Şükrü Sözen'den çok önce babasıyla siyaset yapmış bir insan olarak söylüyorum bunu değerli izleyicilerim. Ha bu esnada yaşım da ortaya çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Doğruları doğru söylemek zorundayız. Onları saygı ve rahmetle bir kez daha anlıyorum. 60 yıl bir ilçenin siyasetinde söz sahibi olmak her ailenin harcı değil. Şükrü Sözen'i insan olarak eleştirebilirsiniz. Belediyecilik dönemde yaptığı hatalarla eleştirebilirsiniz. Ama yapacağınız eleştiriler yapıcı olmalı. Kırıcı değil. Yani yazık değil mi şimdi Mehmet Şükrü Sözen'e? Yazık değil mi İbrahim Sırrı Sözen amcamıza? Yazık değil mi Türkan teyzeye? Yazık değil mi Hatice Sözen'e? Günah değil mi o pırıl pırıl iki tane İrem'le İbrahim Sözen'e? Yazık değil mi? Bu insanlar sizin paylaştığınızı, yazdıklarınızı okumuyorlar mı o sosyal medya hesabında? Tamam, Şükrü Sözen'i öldürelim. Öldürelim de dün siz Şükrü Sözen belediye başkanlığı yaparken her biriniz yanınızdaydınız. Onun yanındaydı. Ceket ilikliyordunuz. Saygıda kusur etmiyordunuz. Şimdi Şükrü Sözen iktidardan düştü diye bu kadar da Şükrü Sözen üzerinden sırf ona zarar vermek için ailesini hedef almak hangi anlayışa sığar değerli izleyicilerim? İnanın bakın, dünden beri bu programı çekip çekmemekle tereddüt ettim. Çünkü dedim ki, Sözen orada diyor ki ben bu paylaşımları yapanlarla zamanı geldiğinde hesaplaşacağım ve savcılığa da tahminimce suç duyurusunda bulunmuş, ifadelerden öyle çıkardım. Kendisi böyle bir şey yazmamış ama yani bakın değerli izleyicilerim, yargıya intikal edecek bir olayda bizim burada yorum yapma hakkımız yok. Ama rahmetli babasıyla siyaset yaptım dedim. Ailenin genetiğini, yapısını, düşüncelerini, topluma verdiklerini, insan ilişkilerini inanın birçoğunuzdan çok daha iyi biliyorum. Şükrü Sözen belediye başkanlığı yaptığı dönemde aileyle bu kadar iç içe olmamıza rağmen belediye binasında gidip de belki kendisiyle bu 15 yıllık süre içerisinde, bu 15 yıllık süreç içerisinde Basın toplantılarının dışında özel hiçbir görüşmem olmamıştır. Ama çalışmalarını da yakından takip etmişimdir. Şimdi öyle bir aile yapısından, öyle düzgün bir gelenekten gelen bir insanı yaptığı yanlışlarla eleştirelim. Ama hakaret etmeyelim. Hakaret etmeyelim değerli izleyicilerim. Çünkü sizin o iddia ettiğiniz yanlışları Şükrü Sözen yaptığını iddia ettiğiniz yanlışları Şükrü Sözen yaparken sizler hep yanınızdaydınız. Hep yanınızdaydınız. Önünde eğiliyordunuz. Ceketinizi ilikliyordunuz. Emret başkanım diyordunuz. Şimdi ne oldu? Aranızda kişisel bir hesaplaşma var ise, bir husumet var ise Şükrü Sözen'in şahsı da oradadır. Siz de oradasınız. Alırsınız dosyanızı, gidersiniz savcılığa, suç duyurusunda bulunursunuz. Aileye hakaret yok. Çocuklara hakaret yok. Bu Manavgat'a yakışmıyor değerli izleyicilerim. Bugün bu programa çıkmadan acaba Manavgat halkı bu konuda neler düşünüyor diye şöyle Şükrü Sözen'in paylaşımlarına bir baktım. Altında yüzlerce binlerce yorum vardı. Hep destek yorumları vardı. Şimdi ben size soruyorum değerli izleyicilerim. Bir insan şayet bu kadar kötüyse, bir insan eğer bu ilçeye bu kadar yanlış yapmış ise bu destek yorumları nereden geliyor? Troll hesaplar mı? Kesinlikle değil. Çünkü onun altına yorum yapanların birçoğunu şahsen tanıyanlardanım. Ve şu an bu insanlar ki Şükrü Sözen orada özellikle şöyle de bir ifade kullanıyor. Kimler tarafından yönlendiriliyor? Onun da sorusunu soruyor. Ya Şükrü Sözen ne yaptı değerli izleyicilerim? Yaptıysa bir hata, son seçim döneminde zaten kendisi de aday olmadı. Kendi isteğiyle adaylıktan çekildi. Yerini Sayın Nefi Kara'ya bıraktı. Ve şu an köşesinde ailesiyle sağlık sorunlarıyla uğraşıyor ve ailesiyle mutlu olmaya çalışıyor. Ya iktidardan düşen ki düştüğü sanılan bir ismi sürekli aile üzerinden vurmak Manavgat siyasetine hiçbir şey kazandırmaz. Manavgat'a da kazandırmaz değerli izleyicilerim. Burada son söz olarak şunu söylüyorum. Aile üzerinden itibar suikastı yapılmasına temelli karşıyım. Her kim olursa olsun.
Ve şunu da hiçbir zaman unutmayın. Şükrü Sözen bugün belediye başkanı olmayabilir. Köşesine çekilmiş emekli bir belediye başkanı ünvanıyla anılabilir. Ama şu da unutulmasın değerli izleyicilerim. Bugün Şükrü Sözen hala Manavgat siyasetinin en güçlü figürüdür. En önemli ismidir. Bilgisiyle, tecrübesiyle, ekonomisiyle Manavgat'ta da güç sahibi bir isimdir. Bu böyle biline. Allah hiç kimseyi değerli izleyicilerim böyle terbiyesizce, ahlaksızca aile üzerinden yapılan itibar suikastlarına maruz bırakmasın diyorum. Evet, önemli bir konuydu. Sizlerle düşüncelerimi paylaşmak istedim. Belki birçoğunuz bana kızacaktır ama kızmayın değerli izleyicim. Sadece anlamaya çalışın. Çünkü her şey sevmeyle ve anlamayla çözülür. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunarım. Hoşça kalın, dostça kalın.